Yazılım Okulu'ndan herkese merhaba. Bugün size oyun geliştiricileri için çok önemli bir şeyden bahsedeceğim. Bahsedeceğim şey adını muhakkak yakın zamanda duymuşsunuzdur. F A B diye yeni bir platform açıldı. Öncelikle size dört tane kütüphaneden bahsedeceğim. Bunlardan birisi, şöyle hemen gelelim. Birisi Megascans. Megascans. Bunlar on sekiz bin tane aset içeren büyük devasa bir paket. İçerisinde, e, gerçek dünyadan taranmış verilerle elde edilmiş foto gerçekçi realistik modeller var. Diğer bir bahsedeceğimiz platform ise Unreal Engine Marketplace. Bunu da zaten oyun geliştiricileri, özellikle Unreal Engine kullananlar, e, bildiği bir platform. Burada yine aynı şekilde bir sürü ücretli ücretsiz asetler satılmakta. Ve geldik genellikle üç D modelcilerin bildiği Sketchfab, sanırım doğru yazdım. Ve bir de ne var? ArtStation. Bir an nasıl yazılacağını şaşırdım. Bu iki site yine aynı şekilde <clears throat> ücretli ücretsiz asetlerin satıldığı, üç D modellerin sergilendiği, hem bir portfolyo sitesi olarak kullanılan hem de, e, alınıp satılan bir site. Portfolyo ve de ticaret diyelim. Evet, bu ikisinin ortak alanı. E, bu dört platform çok önemli. Dediğimiz gibi Megascan'de tam on sekiz bin tane dile kolay ücretsiz aset var ve bunlar gerçek dünyadaki nesnelerle neredeyse birebir aynı aşırı gerçekçi modeller. Yani çok önemli. Ve Marketplace'teki modelleri de kimler kullanıyor? Developerlar kullanıyor. Şimdi bu dört platformdan neden bahsettim? Bu dört platform şundan dolayı önemli. Artık yeni bir platform çıkıyor dedik. Nedir? F A B. Epic Games F A B isimli yeni platformu duyurdu. Artık bu dört tane kütüphane tek bir yerde birleşiyor.
on sekiz bin asetten oluşan Megascan kütüphanesi F A B'a geliyor. Marketplace F A B'a geliyor. Sketchfab, ArtStation F A B'a geliyor. Ve ne oluyor? Artık şu anda bazılarına hala erişiminiz olabilir. Sketchfab ve ArtStation artık sadece portfolyo alanı olarak kullanılabilecek. Ticari amaçlar için kullanamayacaksınız. Eğer asset yapıp satmak, üç D modelleri insanlara, e, satmak istiyorsanız F A B'a geçmek zorundasınız. Marketplace de artık tamamen kalktı ve oyun geliştiricilerinin uğrak yeri bundan sonra F A B olacak. Megascans'e gelince niye bundan özellikle bahsedeceğim bu videoda? Çünkü Megascans varlıklar artık iki bin yirmi beşten itibaren, hatta biraz daha erken olabilir, ücretli olacak. Ve yani özellikle anlatmaya çalışıyorum önemini anlayın diye. Bu Megascans varlıklar oyun geliştiricileri için gerçekten büyük, devasa bir nimet. Bu on sekiz bin asset gittikten sonra artık alabilirsiniz, alırsınız. Şimdi bu videoyu erkenden sizlere yayınlayacağım. Çünkü bu Megascans varlıklarını ücretli olmadan önce almanın bir yolu var. Resmi sitesine gittiğiniz zaman, F A B'ın resmi sitesine gittiğiniz zaman şöyle bir butonla karşılaşacaksınız. Şöyle bir uyarı. Efendim, Claim Now yazacak. Ne diyor? Hemen üstünde bir yazı var. Yakında sona eriyor tüm Megascans varlıklarını ücretsiz talep edin. Bu Claim Now, şimdi talep et yazısına tıkladığınızda, yani Epic Games o kadar büyük bir kolaylık yapmış ki yazılımcı dostu, oyuncu dostu, ücretsiz oyunlar, asetler veriyor. Yetmiyor efendim. Tüm Megascans varlıklarını ücretli olmadan önce tek bir tuşla alabileceğimiz bir sistem koymuş siteye. Buradan talep etmeyi muhakkak ama muhakkak ihmal etmeyin arkadaşlar. İleride bir gün işinize yarayabilir. Tedbiren kütüphanenizde bulunsun. Yer problemi yaşamazsınız. Sadece sanal olarak kütüphanenize ekleyeceksiniz. İndirmeniz gerekmiyor yani. Ee, bu konuya gelmişken madem bir şeyden daha bahsedeyim son olarak. Ee, o da nedir? Biliyorsunuz eğer oyun geliştirme dünyasını yakından takip eden biriyseniz, ee, Bilirsiniz ki Unreal Engine, yani Epic Games her ay dört tane asset ücretsiz veriyor. Normalde ücretli olan assetleri ücretsiz veriyor. Ve bir tane de tamamen kalıcı bir asset veriyordu. Onu kaldırdı. Şimdi her ay verdiği asset sistemi de kalktı. Bundan sonra galiba iki haftada bir yine yaklaşık olarak aynı asset sayısına tekabül ediyor gibi yeni assetler veriyor. Bunun detaylarını çok bilmiyorum. Yani sadece bunun duyurusunu yapmış olayım. Bundan sonra her ay bir tane asset gelmeyecek. İki haftada bir e, ücretsiz assetler gelecek. Onu da yine Marketplace diyecektim. Bundan sonra F A B üzerinden kontrol edebilirsiniz. F A B'ın efendim içerisinden şöyle bir bakayım sizin için. Hemen nerede bulabilirsiniz? Hemen F A B'ın ana sayfasında Unity, Unreal ve Unreal Editor Fortnite. Aa bak, bundan da bahsetmiş olalım çok hızlı bir şekilde. F A B'ın bir diğer güzel özelliği, yani ne kadar güzel yine tartışılır ama Unity, Unreal ve Fortnite. Bu ayrı bir evren zaten. Yanlış yazdık da neyse, anladınız. Ee, artık daha evrensel bir platform haline geldi. Sadece Unreal Engine kullanıcıları değil, herkesin kullanabildiği ortak bir alan oldu F A B. Assetleri Unity için de kullanabilirsiniz, Unreal için de kullanabilirsiniz. Ya burada şöyle bir zorluk oluştu Unreal Engine kullanıcıları için. Artık direkt e, ücretsiz bir asset gördük, direkt indiremeyeceğiz. Unreal Engine'a uyumlu olup olmadığını kontrol etmemiz gerekecek. Telif durumunu kontrol etmemiz gerekecek. Hangi motora uyumlu, telifi nedir, ücreti nedir kontrol etmemiz, bu konularda biraz bilgi sahibi olmamız gerekecek. O yüzden e, bundan sonra alırken buna dikkat etmemiz lazım. Onun hakkında isterseniz ileride videolar gelebilir. E, bu Unreal, Unity, Unreal Editor, Fortnite sekmelerinin hemen altında sınırlı süreli ücretsiz diye bir başlık var. Sınırlı süreli ücretsiz. Burası yanılmıyorsam iki haftada bir değişecek. Anlatabildim mi?
Dolayısıyla artık her ay değil iki haftada bir kontrol etmemiz lazım. Ee, eğer her hafta ücretsiz oyunları takip eden biriyseniz sanırım bunu takip etmeniz de çok zor olmasa gerek. Ya şimdilik anlatacağım başka bir şey yok. Benim bu videoyu çekmemin asıl amacı Megascans varlıklarını kaçırmamanızdı. Daha detaylı, daha güzel bir video yaparız isterseniz. İşte telif durumları nedir? Ücret e, market F A B'daki asetleri neye göre nasıl almalıyız? Alırken neye dikkat etmeliyiz? Belki bu tarz bir videoda ilerleyen zamanlarda olabilir. Çok fazla süreyi uzatmayalım. Yani bu kadar kısa bir konuyu bile on dakika yapmışız. Son olarak şöyle bir açık hava okulu yaptım. Güzel mi? Şimdilik geçici olarak böyle bir şey yaptım. Yağmurdan filan tahrip olacak ama eğer sizler de gelirseniz buraları doldurabilirsiniz. Etkileşimli bir şekilde bu tarz içerikler yapabiliriz. Ya da aranızdan birisi benim için bir okul yapabilir. Böylece farklı yeni bir şeyler denemiş oluruz. Burası bizim yazı tahtamız. Bu şekilde sizlere zaman zaman e, oyun geliştirme üzerine, yazılım sektörü üzerine konular anlatmayı düşünüyorum. Öğrendikçe sizlere de paylaşmayı düşünüyorum. Yorumlarınız varsa lütfen yorumlara yazın. Sorularınız varsa özellikle lütfen e, yorumlara yazın. Çünkü sizin sorularınızı araştırırken hem ben de öğrenirim hem de size içerik çıkar. Güzel olur yani. Şimdilik benden bu kadar. Umarım buralar bir gün dolar. <laughs> Kendinize iyi bakın diyelim. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Megascans varlıklarını kaçırmayın.